Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte tacımdan da anlayacağınız üzere, bilmiyorum gözüküyor mu tacım ama gelin makyajı çekiyoruz. Biliyorsunuz yaz geliyor, düğünler artıyor. Ben de geçen tacımı buldum bir yerde. Ben bunu düğünümden önce işte kuaförde hazırlanırken takmıştım. Bir de yine bu vardı, arkasında da böyle bright abla bir şeyler yazıyor. Neyse, bunları buldum ve görünce dedim ki hazır yaz da geliyor, ben bir gelin makyajı çekeyim. Beni takip edenlerin çoğu bir profesyonel olmadığımı biliyor. Fakat şöyle bir durum var. Ben düğünde değil, düğünde makyajımı bir make-up artiste yaptırmıştım ama fotoğraf çekimimde saçımı ve makyajımı kendim yapmıştım. Ve hala çokça beğeniliyor. Eski fotoğraflara girip baktığınızda bana soruyorsunuz kime yaptırmıştın diye. Kuaföre gitmek istemeyenler vardır diyerekten bu videoyu çekmeye karar verdim. Şimdi bakalım nasıl bir şey çıkacak. Ben genelde ışıltılı, pembe kahve tonlarda makyajları seviyorum. Kirpik falan da takacağız zaten. Öyle bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. O zaman hemen videoya geçiyoruz. Şimdi gelin makyajı ile ilgili tabii ki ben de videolar izlemiştim zamanında. Ve make-up artistlerin söylediği en önemli püf noktalardan bir tanesi cildi güzelce nemlendirmek. Cildi çok iyi nemlendirmiş olmamız gerekiyor. Nemlendirirken tabii göz altlarını da unutmamak gerekiyor. Ben bugün bütün nemlendiricilerimi kullandım. Göz altımı nemlendirdim. Her şeyi yaptım. Şu anda makyaja hazırım. İkinci püf nokta ise güzel bir makyaj bazı kullanmak. Mümkünse gözenekleriniz varsa gözenek gizleyici bir baz kullanmak. Ben şimdi Revolution'ın bu Miracle Cream'ini kullanacağım. Şöyle özellikle gözeneklerimin olduğu yerlere biraz bolca uyguluyorum. Çünkü bunu krem formunda olduğu için tüm yüzüme uyguluyorum. Böyle fazlasını da alayım, dağıtayım yüzüme. Gözeneklerimizi gizleyeceğiz, cildimizi güzelce nemlendireceğiz. Hatta öncesinde maskeler yapabilirsiniz. Nemlendirici maskeler, gözaltı maskeleri, dudak maskeleri. Dudak da çok önemli. Güzelce balmlarınızı sürüp bekletmek önemli. Bugün sürdüm, dudağımda bir balm var. Zaten bu ara ekstra kuru dudağım. O yüzden güzelce nemlendirdim. İkinci baz olarak Wet n Wild'ın bu gözenek gizleyici bazını uygulayacağım. Ama bundan küçücük bir miktar alıyorum. Ve şuralara tampon tampon uyguluyorum. Evet, cildimizi güzelce hazırladık. Cildimiz şu anda hazır. Bugün cildi en son yapacağım. Çünkü göz altımdan farların cildime dökülmesini çok istemiyorum. Kirlenmesin. Kirlenirse de silmesi kolay olsun. O yüzden önce gözlerden başlayacağım. Şimdi ben normal açık renkli bir concealer'ımı şöyle göz üstüme geçeceğim. Göz bazı da kullanabilirsiniz. Ama benim izlediğim videolardan gördüğüm kadarıyla genel olarak concealer uyguluyorlar. Böyle açık renkli bir concealer'ı tüm göz kapağına uyguluyorlar. Ve o şekilde fara geçiyorlar. Ten rengi bir far alacağım ve tüm göz kapağımdan bunu böyle geçeceğim.
Sonrasında far uygulamasına geçmeden NYX'in Brow Glue'suyla kaşlarımı güzelce sabitleyeceğim. Önce şöyle tersine tarıyorum. Tüm ürün içine de girsin kaşımın ve oynamasın diye. Boş bir fırçayla şekil vermeye başlıyorum. Bir tık daha düzgün, düzenli, tertipli bir görüntü istiyorum şu an. Şöyle küçük bir fırça aldım. Beyaz bir fardan, highlighter'ınız da olabilir bu. Şuralara geçiyorum. Bu alttan ışıldamasını sağlayacak. Kalıcılığına güvendiğiniz herhangi bir far paletini kullanabilirsiniz. Ben bugün Huda'nın bu güzel paletini kullanacağım tabii ki de. Şöyle gelin makyajlarında vesaire de kullanılabilir, günlük de kullanılabilir. Öncelikle bronzerımdan alıyorum. Pigmenti az ve küllü bir ton. Bakın kemiğimin olduğu yere. Çok ön tarafa getirmiyorum. Şu tarafa getirmeden uyguluyorum. Aslında koyu bir kahverengi far alıyorum ve şu kısma bırakıyorum. Yine küçük bir karıştırma fırçamla şöyle bunu dışarı doğru dağıtıyorum. Kahverengi farımdan alıp bu sefer bu taraflara iyice uyguluyorum. Bu makyajda bol bol dağıtacağız. Gerçekten eliniz ağrıyana kadar, farlar iyice birbiriyle karışana kadar dağıtacağız. Gözümün ortasına renkli pembe ışıltılı bir şey uygulayacağım. O yüzden concealer'ından şöyle hafif parmağımı aldım. Ortasına şuraya uyguluyorum. Dağıtıyorum. Buraya da aynı şekilde. Şöyle pembe bir rengim var. O renkten şu köşeye uygulayacağım biraz. Moon Magic ve Self Love'ı karıştıracağım. İkisi de ışıltılı güzel pembe renkler. Şöyle bir rengi var. Ve şuraya uygulayacağım. Işıltılı bir far veya highlighter'ınızla şu kalan köşeyi biraz daha dolduruyoruz. Ve doldurduktan sonra şöyle bir hareket yapıyorum. Bu olay fotoğraflarda çok güzel çıkıyor. Eyeliner'ımı bir fırçaya sürdüm. Şimdi fırçayı kirpik diplerime uygulayacağım. Hafif dağıtacağım. Göz içime biraz tam ortasına beyaz kalem uyguluyorum. Şimdi kirpik takmaya geçiyoruz. Benim şöyle kalem bir yapıştırıcım var. Sürüyorum. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. Şimdi şu boş kalan yerlerden eyelinerımla geçiyorum.
Şöyle gördüğünüz gibi çok ince bir çizgi çekiyorum.
Bir ara vermek zorunda kaldım maalesef. O yüzden biraz tipim kaymış olabilir. Kirpiklerim falan ne durumda bilmiyorum. Onları çok şey yapmayalım.
Yüzüm için bu ikiliyi kullanacağım. Maybelline'in Fit Me'sini çok make-up artistte gördüm. Düğün makyajlarında kullanılan bir fondöten imiş kendisi. O yüzden biz de bugün bunu kullanacağız. Elinizde tabii daha iyi bir fondöten varsa hani kalıcılığına falan güvendiğiniz, onu da kullanabilirsiniz. Bu kadar uyguladım ve dış köşelerden başlıyorum. Şöyle uygulamaya. Göz altlarıma getirmiyorum. Oraya concealer uygulayacağız. İhtiyacınız oldukça arttırmak bence önemli. Çünkü çok fazla hani böyle cakey dediğimiz görüntüye yol açabilir. Kusurlarınız varsa sivilce lekeniz, kırmızılık vesaire. Kapatıcıyla fondötenden önce bir corrector'la, kapatıcıyla şöyle tampon hareketlerle uygularsınız. Sonra fondötene geçersiniz. Fırçamı şimdi birazcık daha alacağım. Biraz kapatıcı olmasını istiyoruz. O yüzden süngerle değil de fırçayla uygulamak daha mantıklı olabilir. Farklılığı olmaması adına buraları unutmuyoruz. Zaten ben şu an hani yapmayacağım ama siz buranıza da yine göğsünüze, degajenize. Concealer olarak NYX'in serum concealer'ını kullanacağım. Şöyle elime sıkacağım. Bir pompa aldım. Yine şu süngerimle uyguluyorum. Bu gerçekten böyle her yere girebiliyor ya. O çok güzel oluyor. Güzel uyguluyor. Şöyle çekiyorum uygularken. Şu an cildim gerçekten mermer gibi gözüküyor. Şimdi tabii ki baking yapacağız. En sevdiğim pudram Lovely'nin pudrasını kullanıyorum. Bu pudra kesinlikle çok hani pahalı markalara taş çıkartan bir pudra. Gerçekten hiç sevmeyen görmedim. Şimdi bolca şöyle bırakıyorum. Sıra geldi kontüre. Kontür ürünümü alıyorum ve sonrasında dağıtmaya başlıyorum. Yine aynı şekilde bu arada Muso'nun ürününü kullanıyorum. Şuralara da uyguluyorum. Gelin makyajındaki önemli püf noktalardan bir tanesi de şu. Önce krem, likit ürün kullanmak, sonrasında ise onları tozla sabitlemek. Şimdi pudramı süpürüyorum. Ve tabii ki toz bir ürünle kontürümün üzerinden geçeceğim. Gelin makyajında benim için kontür çok çok önemli. Çünkü gerçekten yüzü boyutlu gösteriyor ve fotoğraflarda özellikle güzel çıkmasını sağlıyor. Şuralarından geçiyorum.
Kenarları temizliyorum. Sıra geldi allığa. Allık olarak ışıltılı olduğu için bunu kullanacağım. Şöyle gülüyorum. Daha sonrasında Like'ın yine ışıltılı şöyle güzel bir allığı var. O allığın üzerine geçeceğim. Highlighter'a ben yine Bonnie Lou'yu kullanacağım. Şöyle. Buna da uyguluyorum. Makyajımızı sabitliyoruz. Boş bir fırçaya maskaramdan şöyle ürün bırakıyorum. Çok hafif olarak uygulayacağım. Şimdi dudaklarda ben bu ikiliyi kullanacağım. Maybelline'in en sevdiğim ruju. Hatta galiba bu zamana kadar benim en sevdiğim ruj olabilir. 35 Cheeky rengi bendeki. Bu tam benim dudak tonuma göre. Gerçekten çok güzel duruyor. Hatta arkadaşıma da nişan makyajını ben yapmıştım. Nişan makyajını da bunu kullanmıştım ona da. Bütün gün hiç kıpırdamadan duruyor. Şimdi Beaulis'in karamel kalemi ile dudaklarımı çerçeveleyeceğim. Dudağımın üzerinden bir far ile geçeceğim. Bu şekilde oldu. Çalkalıyoruz. Yani şu rengin güzelliğine bakın ya. Bu ruju almadıysanız kesinlikle alın. Çok güzel duruyor ve çok güzel parlıyor. Dudakları dolgun gösteriyor. Tam bir özel gün ruju, böyle abartılı gözler yapıldığında çok güzel tamamlıyor. Ve evet, makyajımızın bitmiş hali bu şekilde oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayın, videolarımı beğenmeyi ve beni Instagram ve TikTok'tan takip etmeyi de unutmayın lütfen. Siz bunları yaptıkça, siz etkileşim bıraktıkça benim daha çok video çekesim geliyor. O yüzden beni motive ederseniz çok çok mutlu olurum. En çok nereye beğendiniz? Ben en çok dudakları beğendim. Gerçekten dudaklar çok okey bence gelin makyajı için. Hangi tonları seviyorsunuz? Daha turuncu, kahve ya da daha mat makyajlar seviyorsanız lütfen yorumlara yazın. Bir sonrakine ikinci gelin makyajında da onu çekeriz. Sizin için denerim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sizi çok çok öpüyorum ve hoşça kalın diyorum.